Kamala, there's something different in your genes. Like, like a mutation.
Whatever it is, it's just gonna be another label. Please, please.
Merhaba, Miss Marvel'ın altıncı bölüm incelemesine hoş geldiniz. Dizinin aynı zamanda sezon finali de olan bölüm birçok soruyu havada bırakmış olsa da after credit sahnesiyle kısmen de olsa bir şeyler anlatmaya çalıştı. Ufak detaylar, yine birçok çizgi roman göndermesi ve ikinci sezona göz kırpan kısımlar vardı. Bu videoda yine bütün ayrıntılardan bahsediyor olacağız. Öncelikle Pakistan'dan çıkmış olmamıza çok sevindim. Zaten yeterince etnik gönderme olduğu için bu kısımlar bir noktadan sonra sıkmaya başlamıştı. Bölümü ekranda gördüğümüz şarkıyla ve Bruno ile Kamran'ın hasar kontrol ekibinden kaçışıyla başlıyoruz. Geçen bölümde annesi sayesinde Kamran da özel güçlere kavuşmuştu. Nedenini pek anlayamadığımız bir şekilde bu ekip özel güçlü insanların peşine düşüyor. Kamran da hedeflerinden bir tanesi. Circle Q'nun patlayışı ise Bruno ve Kamran'ın beraber yollara düşmesine sebep oldu. Bruno ile birlikte metroya bindikleri sırada güçlerinin açığa çıkması durumu ise Amazing Spider-Man filmindeki Peter'ın metro sahnesini hatırlattı diyebilirim. Önceki videoda konuştuğumuz gibi Kamala'nın Miss Marvel kostümü için gereken bütün parçalar toparlanmıştı. Çizgi romanlarda bunu yapan kişi kendisi olsa da dizide annesinin onun için bir kostüm hazırladığını gördük. Anlık olarak ilk bölümdeki Hulk kostümü gibi bir şey göreceğiz diye birazcık korkmuş olabilirim. Ve kostümün kutusunun Pakistan'dayken bahsi geçen büyükanne Sana'nın çikolatalarının kutusu olduğunu da görebilirsiniz. Yine bir Q R kodumuz var. Bu sefer karşımıza çıkan sayı Last Days of Miss Marvel çizgi romanı oluyor. Eğer dikkatli bir izleyiciyseniz daha öncesinde birkaç kez Grove Caddesi tabelasını görmüşsünüzdür. Bu da önemli bir detay çünkü Grove Caddesi çizgi romanlarda Kamala'nın yaşadığı mahallenin ismi. Ayrıca güçlerini kullanırken trafik lambasına dikkat etmesi de güzel bir hareketti. Şimdi benim bu dizide anlayamadığım bir olay var. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Beni bir süredir takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Marvel'ın Disney Plus dizilerinin en başından itibaren her dizinin her bölümüne ayrıntılı bir şekilde videolar hazırlamaya özen gösteriyorum. Ama ilk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Tam olarak bu dizinin kötüsünün kim olduğunu anlayabilmiş değilim. İlk bölümün after credit'inde yine bu bölümün geri kalanında olduğu gibi hasar kontrol ekibi yer almıştı. Ve hatta bu kişiler No Way Home'da da Peter'ı sıkıştıran kişilerdi biliyorsunuz. Ama tam olarak özel güçleri olan çocukları toparlamalarının sebebini öğrenemedik. Umarım adı üstünde hasar kontrol, çevreye zarar verdikleri için toparlanıyorlar gibi bir açıklama yapılmaz. Çünkü çok saçma ve yetersiz bir açıklama olur bence. İlerleyen bölümlerde Klandestinler diye bir grup ortaya çıktı. Nur Perdesi'nin diğer boyutundan olduklarını, hatta Kamala'nın da kökenlerinin bunlardan geldiğini öğrendik ve bir süre onlarla uğraştık. Ama yine üstünkörü işlenen bir ekipti. Kötüler ama neden kötüler? Madem Ayşe'nin döneminden beri uzun yıllardır bu bileziğin peşindeler, neden geçen bölümde ölümü bu kadar çabuk kabullenip hayatlarına son vermeyi tercih ettiler? Tam olarak anlayabilmiş değilim. Ayşe de bu bileziği Ve tecrübesine bakarsak onun Kamala'dan daha güçlü olması gerekiyor. Najma eğer Ayşe'den korkmadıysa, yani tek başına onu haklayabildiyse, bir tane bileziği almak için henüz güçlerini kullanmayı bile bilmeyen bu küçük çocukla da uğraşabilirdi. O kadar uzun zamandır peşinde olduğu şeyden bir anda vazgeçmesi bana pek mantıklı gelmedi açıkçası. WandaVision'ın kötüsü Agatha Harkness'tı. Falcon and the Winter Soldier'ın kötüsü iyi ya da kötü Flag Smashers'tı. Pek başarılı bir düşman olmasa da en azından karşımıza bir kötü çıkartabilmişlerdi. What If her bölümü farklı temalı bir diziydi ama onun bile her bölümünde farklı bir kötü işlenmişti. Hawkeye'in kötüsü Eşofman Çetesi'ydi. Sonrasında tepede Kingpin'in olduğunu öğrendik. Karakter çeşitliliği açısından güzel bir diziydi. Son olarak Miss Marvel'dan önce yayınlanan Moon Knight dizisinin de bir kötüsü vardı ve o da Arthur Harrow'du. Demeye çalıştığım şey, bu dizilerin bazıları daha öncesinde M C U'da gördüğümüz karakterlere ait, evet. Ama Moon Knight'ta Miss Marvel gibi ilk defa izlediğimiz bir karakterdi ve ondaki kötü adam çok başarılı bir şekilde işlenebilmişti. Miss Marvel'da ise kötünün işlenmesini bırakın sanki dizinin senaryosunu yazan kişi ne yapacağına bir türlü karar verememiş ve kafası biraz karışmış gibiydi. Ama başarılı olan kısımların hakkını da vermeli. Dizinin bu küçük çizimlerinden sorumlu olan kişileri tebrik etmek gerekiyor. Çünkü en başından sonuna kadar çok güzel bir iş çıkarmışlar. Amir'in gelmesine gerek var mıydı bilmiyorum ama birlikte çalışıp plan yaptıkları sahne güzeldi.
Mom sent me to watch out for you.
Mm, superheroes don't need chaperones.
Sadece Zoe'nin bir anda Kamala'nın tarafına geçmiş olması biraz garipti bence. Yani elbette arkadaş olabilirler ama bunun dizide çok doğru yansıtıldığını düşünmüyorum. Çizgi romanlarda ikisinin aynı tarafta olmasının sebebi Zoe'nin erkek arkadaşıydı. Bir partide Zoe'yi neredeyse boğmaya çalışmıştı ve onu kurtaran kişi de Kamala olmuştu. Bu şekilde bir durum yaşansaydı normal olarak bakabilirdik belki ama AvengerCon'daki olay o kadar da büyütülecek bir şey değildi. Kamran'ın bir güç patlaması yaşaması Kamala'nın kendinde birkaç şey daha keşfetmesine neden oldu. Mesela vücudunu daha büyük bir boyuta ulaştırmak gibi. Daha öncesinde Ant-Man'e benzer güçlere sahip olduğunu da konuşmuştuk. Kamran'ın güçlerinin şu an tehlike oluşturabileceği konusuna ben de katılıyorum. Çünkü henüz hiçbir bilgisi olmadığı için gerçekten tehlikeli şeylere sebep olabilir. Ve Red Dagger'ların yanına gitmesi onlardan da belli bir eğitim alacağı anlamına geliyor elbette. İkinci sezonda mutlaka göreceğimiz karakterlerden bir tanesi olacak. Bu arada şu cihazlar Incredible Hulk filminde kullanılan ve yakın zamanda She-Hulk fragmanında küçültülmüş hallerini gördüğümüz Stark'ın sonik patlama cihazlarına bayağı benziyor. Büyük ihtimalle aynıları olabilir. Bu bölümde Miss Marvel isminin nereden geldiğini de öğrendik. Bence bu en güzel kısımlarından bir tanesiydi. Bölüm sonuna geldiğimizde Bruno Kamala'nın kanı üzerinde bir araştırma yaptığından ve farklı bir şey bulduğundan bahsediyor. Söylediği kelimeden ya da çok küçük de olsa çalan müzikten neyi kastettiğini zaten anlamışsınızdır.
Eski X-Men Animated izleyicilerinin gözlerini yaşartan bir ses oldu bence. Çünkü benim yaşım tam yetmese de döneminin en başarılı işlerinden bir tanesi olduğunu biliyorum. Biliyorsunuz ki normalde Kamala bir Inhuman. Ancak dizinin başından beri bunu bu şekilde vermek ve bir Inhuman icadı olan Terrigen'dan bahsetmek yerine kırk takla atarak Kamala'ya güç kazandırabildiler. Elbette bunun da bir sebebi varmış. Bir yere bağlanmış olması güzel oldu. İlk Avengers filmine yapılan şivarma göndermesi de güzeldi.
Get in, losers, we're getting shawarma.
I love you!
X-Men'e geri dönecek olursak zaten Profesör Xavier'ı Multiverse of Madness'ta görmemiz, hatta en başında X-Men evreninin Pietro'sunu WandaVision'da görmemiz artık bu karakterlerin evrene dahil olacağının çok büyük bir işaretiydi. Sonunda büyük adımların atılmaya başlanması çok güzel. Ancak Kamala'yı bir mutant olarak göstermek ne kadar doğru bir karar, bu konuda gerçekten pek bir fikrim olduğunu söyleyemeyeceğim. Şimdi after credit sahnesine gelebiliriz. Durup dururken bileziğin ışıldamasıyla Kamala'nın bir anda Kaptan Marvel'a yani Carol Danvers'a dönüştüğünü gördük. Çizgi romanlarda böyle bir olay var. Hatta dizi boyunca belki bir yerlerde karşımıza çıkar diye de bekledim şahsen. Kamala'nın güçlerini kazanmasının hikayesini biliyorsunuz. Sis yayılmaya başladığı sırada hayalinde en çok değer verdiği üç süper kahramanı görüyor. Iron Man, Kaptan Amerika ve tabii ki Carol Danvers. Bu sırada Kaptan Marvel Kamala'ya ne istediğini soruyor. Bunu bir dilek hakkı gibi düşünebilirsiniz. O da daha az karmaşık olmak, belalı olmak ve tıpkı Kaptan Marvel gibi birisi olmak istediğini söylüyor. Sis dağıldığında ise dileklerinin bir şekilde gerçekleştiğini görüyoruz. Daha önceki videolarda da söylediğim gibi karakterimizin birçok gücü var. Bu güçlerin gelmesiyle birlikte fiziksel olarak da değiştiğini görüyor. Hatta buna kendisi de çok şaşırıyor çünkü tam olarak Carol Danvers'a benziyor. Bu olay eğer çizgi romanlarda olduğu gibi verilmek istendiyse Kamala güçlerini kazandığı ilk bölümde böyle bir değişim geçirmeliydi. Ama buradaki en büyük etkenlerden bir tanesi sizin de gördüğünüz üzere bileziğin ışıldaması. Dikkatli bakarsanız Danvers'ın kolunda Kamala'nın bileziği yok. Yani şekil değiştirmiş olması pek mümkün değil gibi görünüyor. Bunun dışında bir ihtimal daha var. O da Kaptan Marvel'la Kamala'nın yer değiştirmiş olması. Clandestine'lerin hikayesinin anlatılmaya başlandığı bölümde bileziği büyük bir yıkıntının altında bulduklarını görmüştük ve mavi renkli bir bedenin kolunda takılıydı. O bölümde bu kişinin bir Kree olabileceğinden de bahsetmiştim. Kree'lerin teknolojisinin çok gelişmiş olduğunu biliyoruz. Yani o bölümde gösterilenler üzerinden düşünürsek demek ki bu bileziğe bir şekilde ulaştılar ve bunun bir de eşi olduğundan bahsedilmişti. Hatta Shang-Chi'deki Wenwu'nun halkaları olabileceğini bile konuşmuştuk. Ama eğer Kree'ler daha öncesinde bir şekilde ele geçirdiyse ve üzerinde deneyler yapıldıysa, bilemiyorum artık bir şekilde parçalandıysa onu kurcalarlarken Kamala'nın bileziğiyle etkileşime geçilmiş. Bu yüzden de Kamala ve Carol ikisi bu şekilde yer değiştirmiş olabilir diye düşünüyorum. Bu sadece benim teorim, bilmiyorum siz ne düşünürsünüz? Ayrıca Kaptan Marvel'ı çok uzun zamandır sadece after credit'lerde görüyoruz.
Shang-Chi'den sonra burada görmek de güzel oldu elbette. Carol Danvers The Marvels filmiyle geri dönecek. O filmde WandaVision'da tanıdığımız Monica Rambeau ve son olarak Miss Marvel'da yer alıyor olacak. Sabırsızlıkla beklenen yapımlardan bir tanesi ama keşke The Marvels'a kadar, yani bu üç karakteri bir araya getirene kadar arada bir tane daha Kaptan Marvel filmi olsa güzel olurdu. Çünkü biliyorsunuz ki bu karakter sinematik evren içerisinde çok fazla sevilememişti. Belki bunun sebebi Brie Larson olabilir ama bir takım oluşturulmadan önce izleyicilerin karaktere daha çok ısınması, daha olumlu sonuçlar alınmasına sebep olabilirdi. Genel olarak bir şeyler söylemek gerekirse Miss Marvel'da daha başarılı bir iş olabilirdi. Marvel artık yaşı daha ufak izleyicilerine de proje sunabilmek için böyle bir işe girişti ama bunun yanında asıl izleyici kitlesini de düşünmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Umarım ilerleyen dönemlerde izleyeceğimiz şeyler kaliteli ve ana izleyicisine yönelik olur diyelim.
Daha.
Benim Miss Marvel'ın sezon finali hakkındaki düşüncelerim bu şekilde. Önümüzdeki proje ise Ağustos'ta başlayacak olan She-Hulk olacak. Fragman incelemesine şuradan ulaşabilirsiniz. Yakın zamanda spoilerlı geniş bir Thor Love and Thunder incelemesi de yayında olacak. Haberdar olmak için abone olup çan butonuna basabilirsiniz. İsterseniz bana Patreon üzerinden bağış da gönderebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve beni sosyal medyadan takip etmeyi de unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.